Yeter artık, faşizme geçit yok artık. Yeter artık, yeter artık, bu zulüm mutlaka biter artık. Yeter artık, yeter artık, faşizme geçit yok artık. Yeter artık, yeter artık, bu zulüm mutlaka biter artık. Yeter artık.
Emek Partisi adına da hepinizi selamlıyorum. <clears throat> Bu davet, bizi davet ettikleri için arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Emek Partisi adına hepinizi selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, K Y K meselesi çok uzatmadan söylemek gerekirse K Y K meselesi bu memlekette bir demokrasi meselesidir. Hem de bu memlekette olmayan demokrasinin üzerine iyice tüy dikilmesi meselesidir. Bunu böyle adlandırmak, böyle ifade etmek lazım. Çünkü bu memlekette her zaman demokrasi defolu olan, tarihi itibariyle demokrasi konusunda sınavda da hep başarısız olmuş bir coğrafyada, bir memlekette, bir idarede yaşıyoruz. Ama tabii ki yirmi yıllık A K P iktidarı, tabii ki yirmi yıllık tek adam iktidarı bu geçmişi sahiplenerek bu geçmişin üzerine bir de K Y K gibi bir K Y K gibi, kayyum gibi bir bela var insanların başına bela etti. Dolayısıyla K Y K, kim o K Y K'ya, kim kayyuma muhatap olursa olsun hepsi aslında demokrasi mücadelesinin bir bileşeni olarak görmek zorundayız. Olabilir, farklılıklarımız olabilir, farklı dünya görüşlerimiz olabilir, farklı farklı coğrafyalarda olabiliriz. Ama şunu biliyoruz ki demokrasi aynı soluduğumuz hava gibi ise, demokrasi aynı içtiğimiz su gibi ise, nasıl ki su ona da buna da bana da size de herkesin aynı su içmek zorunda kalıyorsa demokrasi de böyle bir şeydir. Demokrasi hep bize lazım. Dolayısıyla bu meselelerde hep beraber yan yana durmak zorundayız. Biz Emek Partisi olarak, sosyalistler olarak kimin K Y K'ya muhatap olduğunu bakmayız biz. Şimdi çünkü K Y K dedikleri şey bir torba. K Y K dedikleri şey sadece belirli bir kesime yönelmiyor. Bu ülkedeki herkese yöneliyor. Dolayısıyla herkes bunun muhatabı. Barış akademisyenleri, bu ülkede kan akmasın, bu ülkede çocuklar öldürülmesin, bu ülkede insanlar sokak ortasında katledilmesin, ülkeye barış egemen olsun dedikleri için barış akademisyenleri K Y K'nın muhatabı haline getirdiler ve yüzlerce arkadaşımız hala görevlerine dönmüş değil. Sadece bunu dedikleri için. Mahkemeler idari olarak Olarak mahkemeler gizli karar vermelerine rağmen, hiçbir işlem yapmamalarına rağmen keyfi bir biçimde birçok arkadaşımız hala görevlerine dönmüş değil. Mahkemelerin farklı daireleri farklı kararlar veriyor. Zaten şunu artık bu ülkede hukukun bittiğini nerede görüyoruz? Can Atalay meselesinde görüyoruz. Sadece Can Atalay mı? Sadece Can Atalay meselesi mi? Ülke cezaevleri pratiğine kampına dönüştürülmüş durumda. Bunlar hepsi bizim meselelerimiz ve biz bunların hepsi konusunda birleşmek, aynı tutumu almak durumundayız. Eğer tutumu almazsak ne olur? Sevgili Alp arkadaşımızın başta söylediği gibi faşizmin zulmüne karşı birleşmeyenler ne diyorlar? Faşizmin zulmüne karşı birleşmeyenler faşizmin zindanlarında bir araya gelir. O yüzden bu meselede hukuksuzluğu gidermek, bu ülkeyi daha yaşanır hale getirmek için hepimizin bir arada durmamız lazım. Kimliğimize, mezhebimize, siyasi görüşümüze bakmadan demokrasi meselesine hepimiz sahip çıkmak zorundayız. Çünkü on iki Eylül Anayasası gibi bizim hep karşı olduğumuz, hep değiştirilmesi için, daha halkçı, daha demokratik bir anayasanın oluşturulması için mücadele ettiğimiz on iki Eylül Anayasası'nın bir yüzde yetmişini kendileri değiştirdikleri halde hala Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymuyorlar. Yani tek adam diyor ki ben diktatörüm, ne istesem onu yaparım. Ve bu mesele, bakın anayasa meselesi üzerine atlanacak bir mesele değil. Zamanında Deniz Gezmişler anayasayı ortadan kaldırmak suçlamalarıyla, sudan sebeplerle idam edildiler bu ülkede. Deniz Gezmiş arkadaşlar, şimdi bu sanki çok normal bir şeymiş gibi anlatılıyor anayasa meselesi. Evet, bu anayasa on iki Eylül Anayasası'dır. Bu anayasa bizim beğenmediğimiz bir anayasadır. Ama bu anayasa sizin anayasanızda, siz bu anayasaya uymak zorundasınız. Uymadığınız zaman siz de suç işlemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla biz hep beraber buradayız ve arkadaşlarımıza hepimize birlikte başarılar diliyorum. Hepimiz bu demokrasi mücadelesinde farklılıklarımızı koruyarak yan yana durmak, yan yana mücadele etmek zorundayız. Ve bu konuda yolumuz açık olsun. Başarılar diliyorum.
Yeter artık, faşizme geçit yok artık. Yeter artık, yeter artık, bu zulüm mutlaka biter artık. Yeter artık.